Sıradaki konumuz veri dönüştürme. Ee, önceki derslerimizde verileri topladık, verileri bilgisayara girdik. Rapor alma aşamasına geldiğinde gördük ki bazı sorunlarla karşılaştık. Aşırı değerlerimiz, uç değerlerimiz var ya da veriyle ilgili başka problemlerimiz var. Ee, bazı testlerin, istatistik testlerinin, hipotez testlerinin varsayımları var. O varsayımları karşılayamadığımız için e, verimiz o e, testleri yapmaya uygun olmadığı için o uygun şekle getirmek amacıyla verilerde dönüşüm yapma ihtiyacı hissediyoruz. Biraz daha belirginleşsin, daha iyi anlaşılsın diye şöyle tekrar hatırlatayım ben size. Bir dağılımımız var. Deneysel dağılımımız. Dağılımımıza baktık. Dağılımımızın çarpık olduğunu gördük. Aşırı değerlerimiz, uç değerlerimiz var. Sınıfımızda yüz elli kiloluk ağır kişiler var. Ağırlık burası. Ondan sonra ortalamamız normalde sınıfın ortalama kilosu. Bu dört beş tane uç değer burada olmasaydı normalde ortalama kilomuz sınıfta diyelim ki yetmiş kilogram idiyse bu uç değerler yüzünden ortalamamız biraz sağa doğru kayacak ve belki olacak yetmiş yerine seksen olacak belki. Böylece uç değerlerimiz ortalamayı güvenilmez hale getirecek ve ortalamayla çalışamayacak. Sosyolojik açıdan da buna değinmiştik. Ne demiştik? Sosyolojik açıdan şöyle demiştik. Eğer e, aşırı değerler, uç değerler varsa onlar toplumda sorun oluşturan, toplumun e, çalışmasını, işleyişini zorlaştıran bireylerdir. Onları pek istemezler. Ama işin gerçeği onlarla yaşamamız lazım. Onlarla birlikte yaşamanın yollarını bulmamız gerekir. Medeni toplumlar, modern toplumlar uç değerlerini bir e, avantaj, bir zenginlik olarak görür. Onlarla yaşamaya çalışır. Aynı şekilde biyoistatistikte de biz aşırı değerlerimiz, uç değerlerimiz varsa onları atmak yerine onlarla birlikte çalışmanın yollarını bulmamız lazım. İşte bu yollardan birisi veri dönüştürmedir. Evet, veri dönüştürme üç amaca hizmet eder. Bunlardan birisi normal dağılımı, normal dağılıma uymayan bir değişkeni normal dağılıma yaklaştırmak amacıyla yapılır. Biraz önceki dağılımımızda olduğu gibi sağ eğimli ya da sola eğimli ama sağlıkta genelde sağ eğimli, e, sağa doğru çarpık veriler görüyoruz. Değişkenler daha çok sağ eğimli oluyor.
Bunları normale yaklaştırabilir. İkincisi, varyansları eşit hale getirebilir. Ne demek varyansları eşit hale getirmek? Şu demek, diyelim ki bizde iki grubumuz var, erkekler ve kadınlar. Erkeklerin ağırlık ortalamaları var diyelim ki, ortalama değerleri var. Kadınların ağırlık ortalamaları var. Erkeklerinki yetmiş kilo olsun, kadınlarınki de altmış beş kilo olsun. Erkeklerin standart sapması var. Diyelim ki beş kilogram, kadınlarınki de olsun on beş kilogram. Ne oldu? Arada çok belirgin bir fark var. Birisi beş iken öteki on beş. Aradaki fark çok fazla. İşte bu da varyansların birbirine yakın olmaması da bazı hipotez testleri için problem oluşturuyor. Ee, yapamıyoruz. Varyanslar birbirine yakın olması gerekir. Varyansları birbirine yaklaştırmak amacıyla da gene e, veri dönüştürme kullanılabiliyor. Diğer bir e, amaç da, veri dönüştürmedeki amaç da linearite varsayımını sağlamak. E, iki değişken arasındaki ilişki, nümerik değişken arasındaki ilişki, mesela regresyon analizinde, lineer regresyon analizinde lineer bir ilişki olması lazım. Eğer lineer bir ilişki yoksa o zaman bazen veri dönüşümü yapmak suretiyle bu ilişkiyi sağlayabiliriz. Veri dönüştürme, veri setimizdeki bütün verilere aynı işlemi uygulamak demek. Sınıfımızdaki kişilerin boylarını ölçtük. Herkesin bir boy değeri var. Ben bir altmış üç, bir metre altmış üç santim. Başka bir arkadaşım bir metre seksen santim. Başka birisi bir metre altmış santim. Hepimizi aynı işleme tabi tutmanız veri dönüştürmek anlamına geliyor. Mesela onla çarpsak herkesi bir altmış üç yerine yüz altmış üç olurum ben. ona bölsek bir altmış üç yerine yüz altmış üç santim yerine işte on altı virgül üç olurum gibi veri dönüştürme yapabiliriz. Ama klasik veri dönüştürme yöntemleri var. beş tane meşhur, çok kullanılan, literatürde göreceğiniz, bununla ilgili literatür incelediğinizde karşınıza çıkacak dönüşümler var. Bunlardan en fazla karşılaşacağınız da logaritmik dönüşüm. Ne yapıyor logaritmik dönüşüm? Her bir değiş değerin logaritmasını alıyor. Genelde on tabanına göre logaritma alıyoruz. Bazen e tabanına logaritması da alınabilir. E, logaritmik dönüşüm daha çok sağa doğru çarpık e, dağılımlarda işimize yarar. Onun dışında karekök dönüşüm var. Literatüre baktığınızda karekök dönüşüm de bulabilirsiniz ama o kadar fazla görmeyeceksiniz. Az sayıda bulacaksınız. Her bir değişkenin, y değişkenin karekökünü almak suretiyle dönüşüm yaparız. Başka resiprok dönüşüm var. Tersini alıyoruz. Y'nin bir bölü y şeklinde tersini almak suretiyle. Başka kare dönüşüm var. Karesini alıyoruz ve lojistik dönüşüm dediğimiz kategorik değişkenler için kullandığımız bir dönüşüm türü var. Şimdi bu dönüşümler ne yapıyor acaba diye beraber azıcık incelemeye çalışalım. Diyelim ki kişinin, buradaki kişinin, kişilerin altmış kilo, doksan kilo, yüz kilo gibi ağırlıkları vardı. altmış, doksan ve yüz birbirinden epey uzak değil mi? Arada burada diyelim ki otuz birim var, burada on birim var. Arada epey fark var. Bu ikisinin arasında kırk birim fark var. Birbirlerinden çok uzakta duruyorlar. Logaritmasını aldığımızda ne olacak bunlar? Logaritmasını aldığımızda yüzün on tabanına göre logaritması ikidir. doksanın bir virgül dokuz civarındadır. altmışın bir virgül sekiz civarındadır. Bunların e, logaritmasını aldığımızda ne oldu dikkat ederseniz aralarındaki mesafe nasıl oldu bu sefer? Birbirlerine yaklaştılar. Sosyolojik anlamda da bu böyle değerli arkadaşlar. Düşünün ki ben bir köyden geliyorum, siz şehirdesiniz ve beraber çalışacağız. Şehirlilere göre ben bir aşırı değer, uç değer sayılabilirim. Ben çünkü onların belli özelliklerini taşımıyorum. Bir kere onlar birbirine çok yakın, birkaç kilometre belki birkaç yüz metre mesafede yaşıyorlar. Ben ise çok uzaktayım. kırk kilometre uzakta bir köyden geliyorum. Diyorlar ki birlikte çalışacaksınız. Ortak bir iş yapacağız. Nasıl yapabiliriz? Fiziksel olarak da bir araya gelip çalışmamız zor değil mi? Çünkü köylü kırk kilometre uzaktan oraya gelip de onlarla çalışması zor olacak. İşte logaritma buna benziyor. Logaritmasını aldığımızda aramızdaki mesafeler artık kırk kilometre değil yüz metre, on metre gibi birbirimize yaklaştık. Bir araya, aynı odaya kapatıldık. Artık birlikte çalışabiliriz. Artık birlikte işlem yapabiliriz. Dolayısıyla e, büyük değerler küçüldü, küçüklere yaklaştı. Küçükler daha az küçüldü ve birbirine yaklaştıkları için de büyük değerleri küçülttüğü için de uç değerler, aşırı değerler sağ taraftaysa logaritmik dönüşüm daha fazla işe yarayacaktır. Takdir edeceğiniz gibi. Karekök dönüşüm ne yapıyor? Karekökte benzer bir şekilde büyük değerleri küçültüyor. Doğru mu? yüzün karekökünü aldığınızda on küçüldü. Pekala. Resiprok dönüşüm bir bölü. bir bölü değerimiz yüz idiyse bir bölü yüz kaç oldu? sıfır virgül sıfır bir oldu. Ee, iyice daha da küçülttü.
Kare dönüşüm ne yaptı? Bunların içerisinde kare dönüşüm ötekilerden farklı olarak ne yaptı? Karesini almak suretiyle küçük değeri büyüttü. O zaman şunu söylesek doğru olur mu? Kare dönüşüm daha çok sağa eğimli değil, e, sola doğru eğimli olan, aşırı değerleri, uç değerleri solda, küçük tarafta olan dağılımlarda e, işimize yarayabilir, veriyi normalize etmek amacıyla. Lojistik dönüşüm de e, kategorik değişkenlerde kullanılıyor. Kategorik dağılımlarda da gene e, normalden sapmalar, çarpık dağılımlar söz konusu olabilir. Olasılık dağılımları diyelim ki P bize olasılığı veriyor. bir eksi P yani ya da Q diyorlar. E, olmama olasılığı. Bunların P bölü bir eksi P'nin e, L N E tabanına göre logaritmasını alırsak e, bu da bize lojistik dönüşümü verir. E, kategorik değişkenlerde de bu kullanılabilir. Tabii bu dönüşümlerin avantajları ve dezavantajları var. Her değişkenin, her e, veri e, verinin e, her değişkene değişime, veri dönüşümüne uymayacağını takdir edersiniz, anlayacaksınızdır. Mesela örnek verelim. E, logaritmasını alıyoruz. Sıfırın logaritması kaç? Eksi sayıların logaritması kaç? Karekök dönüşümü yapacağız. Peki kare, karekökünü alabiliriz. Eksi sayıların karekökünü nasıl alacağız? Resiprok dönüşüm yapacağız. bir bölü sıfır kaç? Değil mi? Ondan sonra kare dönüşüm yapacağız. Kolay kare dönüşüm yapabiliriz. Diyeceksiniz ki eksi sayıların da karesi alınabilir. Sorun değil. Ancak başka bir sorun var. Bu analizleri yaptıktan sonra, dönüşümleri yaptıktan sonra okuyucunun anlayabilmesi için bir de geri dönüşüm yapmamız gerekecek. Yani ben e, logaritmik dönüşüm yaptım. Kilosu yüz olanın yerine iki yazdım. doksan olanın yerine bir virgül dokuz, bir virgül sekiz gibi rakamlar yazdım. Sonra bunların ortalamasını aldım. Buna ne diyorduk? Logaritmik ortalama diyorduk. Hani ge- geometrik ortalama diyorduk. Geometrik ortalamasını verdim size. Çıktı bir virgül dokuz gibi bir şey çıktı. Bunu makaleme yazsam desem ki, ki benim e, katılımcıların ağırlık ortalaması bir virgül dokuz çıktı. Geometrik ortalama tamam ama anlaşılır mı? Anlamazlar bunu okuyucular. Onun için ne yapmak lazım? Bunu antilog, antilog, antilog bir virgül dokuz yapmak lazım. O da nedir? on üzeri bir virgül dokuz şeklinde gene e, yetmiş civarında bir, yaklaşık yetmiş küsür bir rakam çıkacaktır. Okuyucularıma ben bu geri dönüşümü sunmam lazım. Geri dönüşümü sunacağıma göre geri dönüşümü de düşünmelisiniz. Mesela kare dönüşüm yaptınız, iyi. Eksi sayılarında karesini alabilirsiniz. Ama değişke veri setinizde hem eksi hem artı sayılar varsa karesini aldınız, hepsi artı oldu. Geri dönüştürdünüz, Karenin tersi ne olacak? Karekök alacaksınız. Karekök aldığınızda bu sefer e, eksiler de artı olduğu için beklenenden çok yüksek bir değer çıkabilir. Dolayısıyla e, olmayacak. Geri dönüşümü de düşünmeniz lazım. Hangi dönü, veri dönüştürmeyi seçeceğinize bakarken. Ama tekrar ediyorum, çoğunlukla logaritmik dönüşüm yapılacak. Dolayısıyla logaritmik dönüşümü iyi anlasak herhalde bizim için yeterli olabilir. Birkaç grafik örnek var burada. Ondan sonra S P S S ile uygulamaya geçebiliriz. Mesela e, burada dönüşümden önce ve dönüşümden sonra e, dağılımları görüyorsunuz. Dönüşümden önce sağa doğru çarpık bir dağılım varken dönüşümden sonra simetrik hale gelmiş. Demiştik ki üç amaca hizmet eder. Ve parabol şeklinde bir dağılım varken lineer hale gelmiş dönüşümden sonra. E, varyasyon çok fazlayken varyasyonu azaltıp birbirine daha yakın hale getirmiş veri dönüştürme. Evet ve e, logarit, lojistik dönüşümde de gene e, sigmoid bir e, dalga varken bunu lineer hale getirebiliriz. Evet efendim. Birazdan bunun uygulamasını da S P S S ile demonstre edeceğim. Şimdilik katıldığınız için teşekkür ederim.